Merhabalar, bugün sizlere adalı bir yazar olan Sait Faik'i tanıtmak istiyorum. Sait Faik, bin dokuz yüz altıda Adapazarı'nda doğmuş, ailesi aslında zengin ve durumu yerindedir. Hatta babası onun ekonomi okumasını, iş adamı olmasını falan istemiş. Ama Sait Faik'e göre işler hiç böyle değilmiş. İstanbul'da okurken sürekli okuldan kaçıp sokakları gezermiş. Sonra Fransa'ya gitmiş ama orada da derslere girmek yerine kafelerde oturup insanları izlermiş. Yani o hayatı kağıt üstünde değil, yaşayarak öğrenmeyi seçmiş biri. Sait Faik'in çok bilinen bir sözü var. Yazmasam deli olacaktım. Gerçekten de öyle. Adamın derdi büyük meseleler, siyaset ya da kahramanlıklar değil. O küçücük bir balıkçının mutluluğunu, bir kuşun uçuşunu veya vapur bekleyen sıradan bir adamı anlatıyor. Mesela bir hikayesinde durup dururken bir ses duyuyor. Şşt, şşt diye. Önce kuş yaptı sanıyor, sonra rüzgar. Aslında o ses onu yaşama sevinci. Onun kitaplarını okurken sanki yanınızda oturmuş size bir arkadaşıymış gibi anlatıyor hikayeyi. Öyle ağır kelimeler, süslü cümleler pek yok. Sade, samimi, açık bir şekilde. Aynı bir dost gibi. Hayatının büyük bir kısmını Burgazada'da annesiyle o meşhur beyaz evde geçirmiş. Zaten adaya gidenler bilir. Orada bir heykeli de var. Hastalandıktan sonra iyice adaya kapanmış. Balıkçılarla arkadaş olmuş, onlarla denize açılmış. Hatta ona Sait Faik Efendi değil de sanki mahalleden sıradan biriymiş gibi davranırlarmış. Maalesef çok genç yaşta, kırk yedi yaşında sirozdan ölüyor. Ama geriye o kadar içten hikayeler bıraktı ki bugün bile okuduğumuzda vay be ne güzel insanmış diyoruz. Yani buradan anlıyoruz ki o hayatını kaybetse bile eserleri bize miras kalmış ve hala da yaşamaya devam ediyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Sait Faik dünyada o kadar çok saygı görmüş ki Amerika'da Mark Twain Cemiyeti ona onur üyeliği vermiş. Düşünsenize, Burgazada'da kendi halinde takılan, balıkçılarla kahve içen bu adam dünyaca ünlü yazarlarla aynı listede yer alıyor. Ama o hiçbir zaman ben çok büyük bir yazarım havasına girmemiş. Hatta ödül aldığında bile gidip bir kenarda sessizce oturmayı tercih etmiş. Çünkü onun için önemli olan şöhret değil, o gün denizin maviliği ya da bir çocuğun gülümsemesiymiş. İşte o an anlıyoruz ki Sait Faik o kadar çok hayatın içinde bir insan ki dünyadaki en iyi belgelerden, en iyi yazarlık ödüllerinden birisini almasına rağmen o hala denizin maviliğine, çocukların o neşeli seslerine, o kuşların sesine dalmışken böyle bir yazar nasıl unutulabilir?
Özetle Sait Faik bize şunu öğretiyor. Hayat düz bir şeyden ibaret değil. Hayattaki küçük sesler, küçük fısıltılar, her şey, küçük ayrıntıların hepsinin bir anlamı var. Hepsi bir şeyi temsil ediyor. Bunları öğrenmek, bunları anlamak, bunları anlayarak yaşamak bizim için çok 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 önemli.